Jölenin yeri mi değişti? Nereye? Kim böyle sinsi ve kötü bir şey yapabilir? Dünyayı sabote etmek istiyorlar. Başaramayacaklar. Bu davayı ancak Dedektif Buttercup çözer.
Olamaz. Şu gevrek çeşitlerine bakın. Gökkuşağı ahududu, marshmallow bandosu, Kont von Şeker, Leprechaun lingo yemişli. Leprekonlar tarafından leprekonlar için yapılan tek gevrek buymuş.
Ha evet, bir kazan altından bile güzeldir.
İyi de uzaylılar hangi gevreği sever? Keşke biri dünyayı kurtaracak gevreği seçmemde yardım edebilseydi.
Uuu, beni seç. Whee! Sütü gökkuşağına çevirebilen tek gevrek benim.
Hayır, bizi seç.
Hop, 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 hop.
Ay ne güzel.
Bubbles, Bubbles bizim kız, dünyayı kurtarırız.
Oo, dünyayı kurtaracaksınız. Size dişe dokunur bir gevrek lazım.
Vay canına, süper gevrek dans partisi. Evet.
Ah, hızlı kasa sırası. Neyse ki 115 üründen azaldı.
115 ürün ve altı.
Kuyruk niye ilerlemiyor? 16, 23, 44, 78, 92. Aa, 116 ürün ediyor. Aa, bu sıraya giremez ki. Hanımefendi, şu kadın hızlı kasaya 116 ürünle girmiş. Hemen alın onu.
Benim bölümüm değil.
Ama bu kadının kurallara olan ihmalkarlığı tek başına dünyanın sonunu getirecektir bence. Hemen birilerinin bir şey yapması gerekiyor. Karanlık zamanlardaydık. Diyardaki herkesin istediği tek bir şey vardı. O da eve dönmek ama yolu tıkayan biri vardı.
<laughs> Tam 116 ürünüm var.
Bu rezaleti ancak bir kişi durdurabilirdi. Ucuzcu Lady, Lady Blossom. İleri Copernicus.
Ha?
Bana jöleyle ilgili bildiğini anlat. Yoksa seni akide şekerine boğarım.
Aslında akideyi pek severim.
Ha. Sana akideyi vereceğim. Eğer jölelerle ilgili bildiğin her şeyi anlatırsan.
Tamam, anlatacağım tamam. Gecenin bir körü 64. reyona taşıdılar. Nasılını nedenini bilmiyorum. Ama benden duymadın ona göre.
64. reyon demek. Vay canına, 1000 kedi pijaması. 64 şanslı sayımdır.
Hey! Bana akide sözü vermiştin kötü polis seni.
Akide mi istedin ha? Al bakalım o zaman. Aa!
<laughs> Kimse geçemez.
Ama lütfen 116 ürünün cadısı. İzin verin geçelim. Sadece 4 konservem var.
Benimse sadece bir rulo tuvalet kağıdım. Korkmayın ey halkım. 116 ürünün kötü cadısı. Seni ucuzcu Leyli adına düelloya çağırıyorum.
<laughs> Beni durdurabileceğini mi sandın? Beni kimse durduramaz. Çünkü tam 116 ürünün gücüne sahibim ben. <laughs>
Evet, harika.
Beni seç.
Beni seç.
Hayır, beni seç.
Çok fazla seçenek var. Uzaylılar hangisini seviyor bilmiyorum.
Hepimizi al.
Hepimizi al.
Hepimizi al.
Ama Blossom sadece bir tane demişti. Aa.
Kimsin sen?
Bana Dedektif Buttercup derler ve kayıp jöleyle ilgili sana bir iki sorum var.
Aa, tamam, hemen çıkıyorum.
Sonunda bir ipucu. Yakında bu kurabiye süt diyarına yola çıkar. Au! Olduğun yerde kal seni şapşal.
Beni seç, beni seç. Beni seç.
Hayır, beni seç.
Beni seç.
Beni seç.
Beni seç.
Beni seç.
Ya, tamam, şempanze kirazı seçiyorum.
Ne?
Gerçek kirazdan bile yapmamışlar bunu veya gerçek şempanzeden.
Senin için o kadar dans ettik. Bunu ödeyeceksin.
Nefis gökkuşağımızı nasıl reddedersin?
Yakalayın şu çocuğu.
Ha, ya, ha, ha.